Kurum içi ve kurum dışı etkinliklerimiz oluyor. Kurum dışında sosyallik, işte park gezmeleri, A V M gezmeleri, piknikler, bunun gibi çalışmalar yapıyoruz. Kurum içinde de ince motor, kaba motor çalışmaları, öz bakım becerileri, spor aktivitelerinin çoğunu yapıyoruz. Basketbol, işte futbol, masa tenisi, bu tarz çalışmalar. Ben öğrencilerimiz genelde bizim, eee, özel çocuklar, farklı çocuklar olarak, eee, tanımlıyoruz genelde. Çünkü otizm ağırlıklı bir spor kulübüyüz. Gelen öğrencilerimizin çoğu otizm ağırlıklı. Yani sadece farklılık var, öyle söyleyeyim size. üç yaşında öğrencimiz de var. doksan beş doğumlu öğrencimiz de var şu an. Her öğrencinin ayrı bağımsız bir programı var. Onu çıkartıyoruz. İlk önce öğrenci ilk aldığımızda öğrenciniz bakıyoruz nerede neye ihtiyacı var. Ondan sonra programını çıkartıyoruz, onu uyguluyoruz. Çalışan arkadaşlarımızın hepsi beden eğitimi öğretmeni. İlk önce öğretmenlerimizde bir staj dönemi oluyor bir ay kadar. Onlara işi öğretiyoruz, işi gösteriyoruz. Nerede neyi yapmaları gerektiğini, e, söylüyoruz. Sonra onu yavaş yavaş pişerek zaten, e, onlar da çalışma hayatına başlıyor. Sabah sekiz buçukta kurumumuz açılıyor, akşam saat beşe kadar. Yaz aylarında daha sıkılaştırılmış programlar yapıyoruz. Okula giden öğrencilerimiz oluyor, e, gelemedikleri zamanlar oluyor. E, onu programı daha, e, sıkı bir şekilde uyguluyoruz. Şu an on dört öğretmenimiz, bir de ablamız var, on beş kişiyiz. Öğretmenlerimiz, e, çocukların yeme, içme, öz bakım, yani, e, sabah sekiz buçukta öğ-, öğrencimiz geliyor, A'dan Z'ye e, tüm ihtiyaçlarını öğretmenlerimiz tarafından karşılıyor ve bunların eğitimini de veriyoruz, öyle söyleyeyim size. İnce motor becerileri genelde küçük kas becerileridir, parmak becerileridir. Kaba motor daha vücudun hatlarıyla olan becerilerdir. Ya bunlar çalışa-, çalışılarak devamlı, yani bizim işimiz iğneyle kuyu kazmak gibi bir şey. Bol tekrarla çocukların, e, gelişiminde eksik kalan yerleri geliştiriyoruz. İlk amaç yani çocuğun temel becerilerini almak burada. Sıçrayamayan çocuğu sıçramasını öğretmek, işte denge kuramayan çocuğu dengede durmasını öğretmek. Daha sonra branşlaşma yolunda ilerliyoruz. Jimnastikti, kendi vücut, kendi organlarını tanımasıydı. Bu çalışmaları yapıyoruz ilk önce. Bazı alanda çok uzman oluyorlar. Kafasını sadece o alana, e, odaklanıyor. Orada, e, yani araştırıyor. Yani Türkiye'nin tüm illerinin, ilçelerini bilen öğrencim var. Dünyadaki tüm başkentleri bilen öğrencilerim var. İşte, e, size doğum tarihini soruyor bir kere. E, doğum tarihini bir daha hiç unutmuyor. Hangi güne denk geldiğini biliyor. Bu tarz öğrencilerimiz oldu. iki bin on yedi yılında kurul-, kuruldu. Dünyadaki veya farklı, e, otizm spor kulüplerini, farklı öğrencilerini yani geliştirmek adına elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ama her geçen gün büyüyen bir durum bu otizm.
Yani hep incelemek, devam etmek gerekiyor. seksen yedi yılında her iki bin beş yüz çocukta bir iken günümüzde her otuz altı çocukta bire düştü ve şu an sayı daha da düşmeye başlıyormuş. Geri dönüşlerimiz bizim gayet iyi. Yani her çocukta kesinlikle bir dokunuşumuz oluyor. Özellikle küçük yaşlarda yakaladığımız çocukları hani ilkokul yaşına gelene kadar onları yaşıtlarını yakalamasını sağlıyoruz diyebilirim. Geri dönüşler iyi, ailelerin dönütleri de iyi. Hani faydasız olduğumuz bir öğrenci olmamıştır şimdiye kadar, öyle söyleyeyim size. Her gün yani ailelerimiz kendileri bırakıyor genelde öğrencilerimizi ve çıkışta kendileri alıyor. Her gün gün içinde ne yaptığını, nasıl olduğunu, bunun gibi bilgilendirmeler yapıyoruz. Yaz döneminde yüzme yapıyoruz. Bu yaz da yapacağız. Geçen yıl buradaki Aquapark'ta yaptık. Bu yıl da herhalde orasıyla anlaşırız. Binicilik oluyor. Bazen at binmeye gidiyoruz. Arka tarafımızda hemen yürüyüş yolu var. Bisiklet çalışmalarımızı orada yapıyoruz. Yani hayata kazandırmaya çalışıyoruz çocuklarımızı. Kendi aralarında iletişim kurmada zaten çok zorlanıyor. Genelde bizim sorunlarımızdan biri bunu, bu. Ama çocuklarımızı iletişim kurmaya yönlendiriyoruz. Bizim desteğimizle bunu sağlayabiliyoruz. Ama kendi durduk yere e, iletişim kurmada sıkıntı yaşıyorlar. Özel e, çocuk ailelerin değil de diğer ailelerin birazcık daha bilgili, yani halkımızın bilgili olması bizim çocuklarımızın önünü açmaya e, çok müsait olur. Bence günümüzde artık bu durum çoğaldığından dolayı eski bilinçsiz toplumumuz yok. Artık daha toplum bilinçli. Biz de bunu zaten kırmaya başlıyoruz. Çocuklarımızla olabildiğince sosyallik çalışmaları yapıyoruz. Dışarı çıkıyoruz. A V M'lere gidiyoruz. Artık halkımız bence eskiye göre daha bilinçli. Otizm gerçekten zor bir durum. Yani birilerinin çıkıp bu özel çocuk ailelerine bir şekilde ya haftalık saatlerini ya farklı bir durum, hani rahatlatma adına bir şeylerin yapılması lazım. Devlet büyüklerinden birinin bu özel çocuk ailelerine bir destek vermesi gerekiyor. Çünkü yaşadıkları durum, hani kimse başına gelmeyeni bilemez, zor bir durum. Ama kim yapar, nasıl olur ben de bilemiyorum ama birilerinin ön ayak olması lazım. Şu an sadece haftada iki saat e, rehabilitasyon merkezlerine, devletin yapmış olduğu eğitim bu. İnanın bu da hiçbir işe bence yaramıyor. Yeterli değil, yeterli değil kesinlikle.